Canım Türkiye, ben Cem Ceminay. Sevgi, saygı, birlik, beraberlik, barış. Sağlık, huzur ve mutluluk dileklerimle bir Eylül, bugün Dünya Barış Günü. Dünyada barış, ülkemizde barış, her yerde barış diyorum ve çok önemli bir konuya değinmek istiyorum. Maske nasıl kullanılır onu göstermek istiyorum. Bugün aynı zamanda maske nasıl kullanılır düzgün ve doğru olarak o gün olsun. Dünya Maske Günü olsun. Çünkü bizim toplumun yarısı zaten maske hiç kullanmıyor. Hatta yarısından fazlası. Diğer yarısı da çok az böyle doğru düzgün maske kullanmasını biliyor. Veya maske kullanımını doğru uyguluyor. Biliyorlardır mutlaka da. En iyi bilenler de zaten yaş haddine takıldıkları için sokağa çıkamıyorlar. Onun için maskeyi kullanmasını bilen yok. Şimdi bak bu gözlük mesela değil mi? Bu gözlük bu kadar basit bu. Böyle takıyorsun, böyle takmıyorsun. Böyle de takmıyorsun, böyle takmıyorsun, böyle değil. Bu, bu gözlük böyle takılır. Şimdi gözlüğü takmak bu kadar kolay. E maskeyi takmak da kolay. Bu maske. Gidip eczaneden bana bir maske verin diyorsun. O G S, H G S, Y G S, H E S kodu falan ne varsa onu gösteriyorsun. Ve sonra satın almak zorunda kalıyorsun. Çünkü hiçbiri <laughs> geçerli değil ve bu maskeyi alıyorsun. Şimdi bakıyorsun maskeye. Bak bu bir maske. Buna maske diyorlar. Mavisi falan da var. Bazen bunun böyle kumaştan yapıyorlar. Hatta kulüp başkanları artık kendi kulüplerinin renkleri olan maskeler takmaya başladılar. Daha yakışıyor falan. Ne derece sağlıklı, ne derece etkili bilemiyorum kumaştan yapıldığı için ama bakacaksın bir kere burada delik melik var mı? Şöyle bak, tamam delik yok. Gözlüğünü çıkar bak, delik yok. Tamam, sağlam. Maske sağlam. Şimdi bunun kıkırdaklı bir yanı var, kıkırdak. O kıkırdak üste gelecek ki burnunu oraya koyacaksın. Sonra yanda böyle takılacak yerleri var ve böyle takacaksın. Tamam mı? Gözlüğünü çıkar daha rahat tak. Tamam, böyle oturtacaksın. Suratına oturdu mu şimdi bu? Şimdi bu maske kullanmaya hazır. Yani bu maske işe yarar çünkü bu maske beni dışarıdan gelecek olan havaya veya nefeslere karşı bir nebze koruyor. Kesin olarak koruduğu, yani tamamen koruduğu belli değil ama benim benden gidecek olan mikropları, virüsleri de başkaları almayacak. Çünkü maske var, bende kalıyor. Kötü tarafı tabii biraz havasız kalıyorsun. Karbondioksit soluyorsun kendi havanı. Çok konuşmamaya. Benim tabii imkan yok ama ben onun için maskeyi takmaktan nefret ediyorum. Çünkü konuşmadan duramıyorum. Konuştukça da böyle <laughs> görüyorsun, bak görüyorsun. Garip şeyler oluyor. Yani insan nefessiz kalabiliyor. Bu yüzden zaten maske yüzünden birbirine, millet birbirine kötü bakmaya başladı. Takmayanlar takanlara kötü bakıyor.
Benden ne istiyorsun? Ben de takmak istemiyorum. Özellikle takanlar takmayanlara kötü bakıyor. Uçaklarda kavga çıkıyor. Niye takmıyorsun diye. Bazıları maskeyi çıkarmak istiyorlar, engelliyorlar, kavga mavga. Ya bu maske böyle takılacak işte, bu kadar basit. Bu maskeyi takmak için fazla uğraşmaya gerek yok. Bu doğru. Bu doğru yöntemi. İstersen gözünde tak. Şapkan varsa onu da tak. Sonra git banka soy, istediğin bankayı soy. Nasılsa seni tanımazlar. Görüyorsun. Şaka bir yana. Şimdi bunu çıkardık. Maske nasıl takılmaz onu göstereceğim. Şimdi maske böyle takılmaz. Burun dışarıda. Saçıma bir şey olmasın. Burun dışarıda takılmaz. Çünkü burun dışarıda olunca ağızdan gerçi bir şey girmiyor ama burun deliklerim var. İki tane burun deliğim var, unutma. Kulaktan niye girmiyor diyeceksin, bilmiyorum o kadarını. Belki kulağa da bir maske gerekiyor. Onu, onu yapmadılar daha. Yapabilirler. Kulak maskesi. Onu da ayrı satabilirler. Hani bu pandemi biraz daha uzarsa ne olacağı belli değil. Onun için bu böyle olmuyor. Böyle hiç olmuyor. Çünkü o zaman zaten bir işe yaradığı yok. Bunu hiç takma daha iyi. Öyle değil mi? Şimdi bu ne oldu? Maske olmadı bu. Beyaz bir maske sakalı oldu. Sanki ben sakal bırakmışım. Beyaz bir sakal maskeye dönmüş. Ay ne güzel, adam maske sakallı. Öyle değil mi? Ya başka bir işe yaradığı yok. Bazen tamamen böyle yapıyorlar. O zaman şey gibi oldu bu. Fular, eşarp. Değil mi? <laughs> Resmi kıyafet bu. Tamam mı? Bazen böyle kulağında takanlar var. O, o, o da olmuyor. İşe yaramıyor. Bazen elinde gezdirenler var. Ha benim maskem var. Hello, how are you? Bak ben maskeliyim ama takmıyorum. Maskem var. Arabasının dikiz aynasını asanlar var. Süs gibi böyle. Sallanıyor orada maske. Maske orada dikiz aynasında sallanmak için yapılmadı. Sen onun için almadın. Yani herkese dışarıdan bakan vay be herife bak maskeyi almış işte dikiz aynasında sallandırıyor demeleri için değil. Kullanmak için. Tamam mı? Doğru tarafını tak. Böyle maskeli ve virüsten bir nebze korun. İstersen göğsünde takarsın. Uyuyor çünkü beyaz beyaz, anladın mı? Hazır maske konusuna değinmişken bir de hijyen konusuna değinmek istiyorum. Hijyen demek temizlik demek. Bu ıslak mendiller var hani, sözüm ona virüs de var, ne bileyim virüsleri, mikropları yok eden mendiller falan var. Bunları alıp elini silmek habire, yani hastalık halinde elini böyle otuz kırk kere yıkamak günde, bu, bu hijyen değil. Hijyen değil. Çünkü hijyen olmasın için, yani hijyen olabilmen için temiz olman lazım, kokmaman lazım. Üstünü başını değiştirdikten sonra hani iç çamaşırlarını ve gömleğini işte neyse giydi, giysilerini değiştirmen lazım. Yoksa kokarsın. Bir de o şeyi sıkarsan deodorant, hani Olmaz. Daha beter kokarsın. Deodorant bir işe yaramaz. Bu hijyen değil bu. Yani hijyen olmak için deodorant sıkmak daha beter yapar. Kokunun üstünde koku daha berbat, daha... Söylemeyeceğim hadi neyse. Şiti bir koku yapar ya, tamam mı? Der ay pis kokuyor, bir de deodorant sıkmış. E Tabii maskeden anlayamazsın. Şimdi maskenin bir dezavantajı, elime şey yapıştı. Mendilin. Açarken de <laughs> mendili dikkatli açacaksın, yoksa böyle açık bırakırsan mendili bir işe yaramaz. İçindeki işte o dezenfektan mıdır nedir? O uçar gider. Onun için onu da kapatacaksın böyle. Ve e, maskeyi bu şekilde kullanacaksın. Sosyal mesafeni de ayarlayacaksın. Sosyal mesafe birinin ensesine yapışmak değil. Yani o adamın e, veya kadının yanına geleceksen böyle bir uzakta, heh, elini uzat. Böyle uzakta, şayet tabii boyunuza göre, senin boyuna veya onun boyuna göre neresine değiyorsan bilemeyeceğim artık. Değmek, değmek, dokunmak böyle. Dokunabiliyorsan, değiyorsan o zaman sosyal mesafe yok. Bitmiştir. Sosyal mesafe yok. Sosyal mesafenin olması için değemeyeceksin, dokunamayacaksın. Uzak dur benden diyeceksin. Maskeyi takamıyor musun? Hijyenden haberin yok mu? Yıkanamıyor musun? Veya yıkan, suya alerji mi var? Habire deodorant mı sıkıyorsun? Orhan Baba'nın <laughs> şeyindeki, metrodaki e, reklamı gibi. E, e, e. Ve sosyal mesafeyi ayarlayamıyor musun? Maskede, maskede alerjik misin? Çıkma o zaman sokağa. Çıkma. Ne sen üzül ne de başkalarını üz. Çünkü bu yüzden kavgalar falan çıkıyor. Olmasın. Tartışma bitsin. Maske böyle doğru takılsın ya. Maskeyi takmak için, doğru kullanmak için alıyoruz. Ve başkalarına örnek olmak için. Şimdi herkes maskeyi doğru düzgün taksa, böyle yapanlar, böyle yapanlar utanır. Yani. Ya bakar der ki ulan ben bunu yanlış yapıyorum. Herkes doğru düzgün takıyor ama milletin yarısı böyle, yarısı böyle, yarısı şöyle, yarısı böyle, yarısı da böyle takarsa bu da iyi. Bu da iyi. Çünkü bak gözler kapalı, burun delikleri kapalı, ağız kapalı. Bir tek kulak, kulaklarını da böyle tut. Ellerini de tut. Hiçbir hava girmesin, tamam mı? Şimdi tam korunuyorsun. Tabii böyle ne kadar dolaşabilirsin? Hani düşmeden etmeden onu bilemeyeceğim ama sonuçta maskenin bir işe yaraması için doğru kullanman şart. Doğru kullan maskeyi, yoksa hiç takma. Benden bu kadar. Maskeli, mesafeli ve hijyen kalın ve sağlıcakla kalın. Ben Cem Ceminay, öptüm, bye.